Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Agar.io'nun değişik bir versiyonu olan Agar.z oynayacağız. Bu oyun aynı Agar.io gibi ama farklı özellikleri bulunmakta. Mesela yemleriniz daha büyük, daha fazla puan verdiği için daha çabuk büyüyebiliyorsunuz. Biz hemen bir ismimizi yazıp oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Biraz internet bağlantısından dolayı bir yavaşlık var. Evet arkadaşlar, başladık. Gördüğünüz gibi yemleri yiyince arkadaşlar daha çabuk büyüyor. Bir anda koskocaman olduk. Tabi bu yemlerin büyüklüğüne bağlı. Belirli bir seviyeye geldikten sonra da yemler haliyle küçülüyor arkadaşlar. Ama yani bu oyun şu şekilde daha zevkli oluyor bana göre. Bana kalırsa bu şekilde gördüğünüz üzere bölünüyoruz. Böyle yemler bol bol büyük büyük etrafımızda var. Yiyoruz böyle işte. Şuradan bir sıyrılayım da. Bak yemler gördüğünüz gibi arkadaşlar gittikçe küçülüyor. Şu arkadaş beni mi kesiyor ya? Harbi diyorum, bir vursa direkt patlatır gider yani. O derece büyük. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Gördüğünüz gibi hemen bir anda bu kadar büyük olduk. Daha değişik yani bu server Türkler de, yani Türkiye'den arkadaşlarımız da oynuyor bunu. Yabancılar da var gördüğünüz gibi. Buradan skor listesine bakarsak yani oyuncuların yoğunluğu farklı gösterebiliyor ama yani bu değişik bir versiyonu. Yemler daha büyük, daha fazla puan alabiliyorsunuz. Daha çabuk büyüyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu özelliği de oldukça iyi bir özellik. Yani Agario oynayacaksınız, böyle bir oynamanız tavsiye ederim yani. Videonun linkini de açıklama bölümünde, videoda diyorum pardon. Bu oyunun sitesinin linkini de açıklama bölümünden veririm arkadaşlar. Agarz.com. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir büyüdük. Bakalım bu işin sonu nereye gidecek. Şurada bayağı bir yemler var. Oo, gözüm açıldı. Şu taraflara gidelim. Bir bölüneyim de daha çabuk toplayalım.
Gel yeme gel. Arkadaşlar büyüdükçe yemlerin de boyutları gördüğünüz gibi küçülüyor. İlk oyuna başladığımızda yemlerin boyutları gördüğünüz gibi büyüktü. Şu an gördüğünüz gibi normale dönmeye başladı gibi. Ama gene bayağı bir zevkli oluyor yani. Şu şekilde çabuk çabuk büyüyorsunuz arkadaşlar. Yani ben olsam bu oyun zaten pişmanlıktır arkadaşlar. Bu kadar emek veriyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Koskocaman bir mayının yanından geçiyorsunuz. Bir tane adamın biri gelip bir vuruyor mayına. Mayına vuruyor derken mayına bir V atıyor. Mayın büyüyüp sizi patlatıyor. Tabi haliyle adam da gelip sizi bir güzel yiyor. Tabi siz de buna sinirlenip ara sıra küfür bile edebiliyorsunuz. Yani ben yaşadım bunları. Onun için bu oyunu oynamayın arkadaşlar. Yani ne kadar böyle videolarını çeksek de oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ama yani böyle görünüşte güzel, zevkli bir oyuna benziyor. Değişik değişik şeyleri var yani arkadaşlar. Aha şu da yiyecek bizi bak. Vallahi yiyecek. Yani nah yersin. Sen benim kadar duruyorsun, beni yiyeceksin la. Çakal. Git biraz daha ye öyle gel, tamam mı? Beni yiyecekmiş ya. Bu ne cesaret abi. Bak şu onu yiyecek. Vallahi yiyecek bak. Gel. Gel babana gel evladım gel. Gel. Neyse ya. Böyle devam ediyoruz işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen büyüdük. Birazdan da ilk 10'a gireriz. Adam yok ya burada. Neredesiniz lan? Çıksanıza lan karşıma. Tabi haliyle büyüyünce de bayağı bir yavaş ilerliyor arkadaşlar. Şuraya bak ya. Yerinden kımıldayamıyor. Bir de arkadaşlar şimdi diyelim bir mesela şu arkadaşı yemek için ben buna bayağı bir yaklaştım. Bölüneceğim arkadaşlar. Bir bölünüyorsun, onu yiyorsun. Tamam güzel. Arkadan biri gelip hup diye sana bölünüyor. Tabii ki de seni yiyor ve bu da senin çok zoruna gidiyor. Hiç sevmediğim ve karşılaşmak istemediğim türden bir olay yani arkadaşlar. Oo, şunları yersek var ya, birinci oluruz, birinci. Gel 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 gel. Kaçma kaçma gel. Gel lan buraya. Gel bak gel, acımayacak gel. Gel lan. Adam nereye gidiyor la? Bölünüyor mu? Allah. Hop diye arkadaşı bir anda bum diye kaptım. Hadi lan. Hadi lan.
Lan. Kaçmasana lan. Gel lan buraya. Bak. Öbürleri de destek veriyor ona lan sanki. Bak birleşecek şimdi, beni yiyecek bak. <laughs> Kaç lan, kaç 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 kaç. Nah yersin. Sen kimsin lan sen? Yani beyler böyle kovalıyorken bir anda av oluyorsunuz. Avlanıyorken av oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu adam gördüğün gibi kaçıyor. Kendi kafasında takılıyor derken beni takip etmeye başladı. Ama birleşirsem hiç iyi olmaz senin açından. Al işte ya, al işte ya. Gelme lan. Bak şuraya bir yere sıkıştıracak beni bak. İnşallah yol bitmez. İnşallah. Yerse beni harbi diyorum oyunu bırakırım. Aha gel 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 gel. Gel lan gel gel. Gel gel. Gel şimdi gel gel. Şimdi gel şimdi gel gel. Seni çakal. Oğlum buna bölünsem bunu yiyemem ki la ben. Adam duruyor manda gibi. Bakalım kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Bir 15 dakika oynarım herhalde. Ama yani zevkli oluyor arkadaşlar. Hani bu şekilde devam ediyoruz. Şurayı bir alsam var ya. Hop. Hop. Oha aha lan. Bak yiyecek şunu. Allah belasını vermesin. <laughs> Lan. Yeme lan. Ne olur yeme lan. Oğlum siz kimsiniz la? Aha yedi, yiyecek lan. Bakalım buradan kurtulabileceğim mi? Lan bırak peşimi lan. Bak kafanı keserim birleşirsen bak. Oğlum adamlar üstüme hücum etti la. Birleşirsem var ya. La tek tek gelin la. 3 kişi tak. Oha 4 oldu. Abi yok ya. Ah bir birleşsem var ya. Ah bir birleşsem var ya.
Beyler şu badireyi atlatayım. Çekiliş yapacağım la kanalda. Aha adam yedi beni, lanet olsun. Allah belanı versin. Senin Allah evine ateşler salsın lan. Sana bir V atarım buradan köpek ya. Tövbe tövbe ya. Al işte ya. Al ye bari gözün doysun. Gel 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 ye, al gözün doysun. Neyse oradan kurtuluş yoktu zaten. İşte beyler böyle olay. Adamlar böyle gelip bir anda vup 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 diye yiyor sizi. Siz de böyle arkadan mal gibi bakıyorsunuz. Çok zorunuza gidiyor. Bazen de böyle oluşup oluşmaz, doğar doğmaz pot diye ölüyorsunuz. Şans mı desem ne desem belli olmuyor. Bir kere daha deneyelim bakalım. Bazen de böyle şansınız yaver gidiyor. Bir anda böyle bir bakıyorsunuz. Bir anda rastgele bir anda adamların üstüne düşüyorsunuz. Pat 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 diye büyüyorsunuz bir anda. Sonra bir bakıyorsunuz heyecan gaz geliyor tabii. O büyüdüm diye. Ondan sonra bir bölünüyorsunuz. Arkadaki abi gelip bir yiyor sizi. Ay içine edeyim dermişçesine ve haykırıyorsunuz. Öyle işte ya. O kadar büyüdük, büyümüştük ya, lanet olsun ya. Agar.io pişmanlıktır arkadaşlar. Oynamayın. Keşke şu oyunda şöyle bir şey olsaydı ya. Böyle mesela diyelim oynadık oynadık oynadık. Kendi hesabımız olacak. Durduracaksın onunla. Mesela diyelim belirli bir büyüklüğe geldi. Orada durduracaksın. Bir gün sonra devam edeceksin. Öyle bir özelliği olsa süper olurdu. Aha şunu yedim la. Ama yok, yapacak da bir şey yok. Böyle takılacağız işte. Neyse şunlar bana kafayı taktı herhalde. Bak 5 kişi <laughs> 5 işte diyorum. Adam 5'e bölünmüş gelmiş beni takip ediyor. Lan git işine. Yürü git la. Pislik. Beyler az daha büyüsem var ya. Şunu alırdım. Harbi alırdım. Adamlara bak ya. Hayvan gibi geliyorlar. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Olmaz abi ya. Olmaz. Gelme la. Nah yersin. Sen neyin kafasındasın la? Birleş birleş. Dur dur dur. Birleşsin ağzına kafana gözüne dalacağım buradan da. Salağa bak ya. Gel gel gel. Bari bana gel la. Bak bak besliyor onu. Oho şura biraz kalabalık gibi geldi bana. Buradan bir vuracağım pat diye. Bir daha vuracağım. Ne oluyor oğlum ya? Ya abi ben böyle işin...
10 parça oldum la. Gel la şuraya, gel gel, kafanı kıracağım. Gel gel. Sanki bölünsen yiyebileceksin ya, öyle bir geliyorsun ki peşime. Sanki dersin. İlk başladığımızda iyi başlamıştık ama. Harbi diyorum. Aha yedi beni. Allah seni kahretsin. Gözün doysun da tövbe ya. Neyse. Bakalım kaç dakika olmuş. Bir iki dakika daha son bir deneme yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nesneler <laughs> bayağı büyük. Oo, şuraya bak. Bir de donması var ya, şu an videodan dolayı biz kasma var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oo. Kill you. Öldüreceğim seni ya. Nah öldürürsün. Adamın üstüne gidiyorsun ya. Yaptığın oluyor mu dayı ya? Ben gelsem kafanı sık. Ay, oğlum ne amacın, ne amacın? Gel. Ha öyle ölürsün işte. Adam kafa peşime takılmış takip ediyor ya. Gel lan buraya. Of. Neyse arkadaşlar, bugün Agario oynadık. Agar.io değil, Agario ama farklı bir modunu oynadık. Agarz.com adlı site üzerinden bu oyunu daha güzel bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel derken yani nasıl bir şey? Nesneler daha büyük, daha çabuk büyüyorsunuz. Hiçbir farkı yok yani. Oyun oynanış açısından fark yok. Nesneler büyük falan, daha zevkli gibi. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.